Biz senin gibiyiz. Tutkuyla yaşıyor, hayatta harika izler bırakmak istiyor, geleceği düşünüyoruz. Ve beraberliğin gücüne inanıyoruz. Kim olduğumuzu merak mı ettin? İşte Vivo. Her yeni gün çalışarak yeniliklere ulaşmak isteyen yenilikçi bir teknoloji şirketi. dokuz AR-GE merkezi, otuzdan fazla ülkedeki deneyimi, yirmi beş yıllık teknoloji tecrübesiyle dünya çapında beş üretim üssü ve yılda iki yüz milyon adet üretim kapasitesiyle işte karşınızda Vivo. Sizin için burada.